Abi ayıp değil mi?
Geri kaçıyor.
Orada.
Kamerayı kırdı. Ulan niye adam şey yapıyor?
Diğeri de orada.
Geliyor.
Sağa sağa.
Gördün lan.
Solunda.
Sol. Abo.
Bekle ben de yapayım. Çık çık Alper, çık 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 çık. Açacağım şeyi sokayım ya.
Açtım. Biri burada. Çatıdalar. İniyor buraya. Bunlar bir operasyon peşinde.
Onları
Şurayı kırdılar.
<laughs> Kırma onları Münü.
Karşı bina, karşı bina.
Sikeceğim karşı binasını. Amına kodumu tersten. Ananın öyle gireyim ya.
Bir de ters dönmüş
Aa burada burada. Anı götünden sikeyim ben senin.
F'ye bas.
Lan şeyi çıkartmayacağım şeyini.
Öleceksin, öleceksin.
Çıkmıyor ki.
F'ye bas.
F'ye bas kanka. Skill'e kapatman lazım sanırım. Ha.
Lan
Kanka first time ya.
Vigil üst katta.
Arkan mı?
Onunla. Bak adamlar her yeri kırıyor.
Wow.
Yiğitim yine başladı ya.
İşte bu oğlum.
Az bir şey demiyorum. <laughs> Ananı sikeyim.
Ya Hüsnü Allah kahretsin seni ya. Ne yaşadık biz şimdi?
Ya Yiğit kaç, Yiğit kaç.
Beyler geliyorlar.
Ya ne yaptınız? Ne oldu şimdi?
Lan çekeceğim yazdım, çektireceğim yazdım.
Onu SS alır mısın kardeşim?
Aldık aldık.
Hayır hayır, ben onu çektireceğim, hayır ya.
Abi bizim olayımız atak yalnız. Atakta çok round veriyoruz. Savunmada oynayamıyoruz. Öyle oğlum, savunmada bir round kaybettik mi bitiyor oyun.
Atakta çok round veriyor, savunmada oynayamıyor.
Oyunu silelim amına.
Cümlesi komik geldi bana.
İyi ben alt F4 attım yani.
Bir defans başlasak var ya.